Açma, hortum toplama ama tabii gerektiğinde yine aynı şekilde müdahale kısmında da yani soğuk alan. Sadece bugün için gelmediniz, tamam mı? Kapımız her zaman açık. Acil bir ama bu yangının başlaması için bir yanma oluşması gerekiyor. Bu yanma da yanıcı madde hava.
2, 3, başla.
Ben bunu iptal et.
Problem değil. Gel böyle. Ucu aldın gittin.
Tık sesini duydunuz mu? Evet. Bak duymazsanız ıslanırsınız. Şimdi birinci kol hanginiz? Bir. Bir. Evet.
Furkan.
Islanırsın. Yere, yere, yere. Aç, aç, aç.
Ne dedik? Islanan hava yukarıda birikiyordu ya. Biz müdahale yaparken gerekirse eğilerek, bazen sürünerek müdahale ediyoruz. Şöyle düşünün. Mesela bir çatı arasındayız. Havalandırma boşlukları var. Ve dumandan göremiyoruz. Yoklamamın sebebi odur. Herhangi bir çukur. Birazdan da yine yapacağız. Bu sefer biraz daha yatarak, tamam mı? Siper alır gibi yatacaksın. Alev geliyor. Yat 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 yat. Yat. Zorlama. Tamam, zorlama. Aynen. Bir iki adım at. Alan soğutması yapacağız. Sağa sola atış devam. Sağa sola atış devam.
Abi birazdan yeniden atarım diğer gruptan sonra.
Yat. Tamam. Bravo. Başla. Evet, çok güzel. Çok çek orada biraz. Çok iyi. Tamam. Şimdi su geldi. Suyumuz hazır. Müdahale yöntemimizi, ilerleme şeklimizi gördük. Evet. Tamam. Bunu seri bir şekilde
Tamam tamam oldu.
kontrol ettiysen iki adım atıyoruz. Devam. Tamam. Alev geliyor. Sağa ve sola atış yapacağız. Alev geldi. Evet. Devam. Aynı şekilde alan taraması devam. Evet. Şimdi alev geliyor. Sağa sola atışımızı yapıyoruz.
Abi.
Yap.
Ümit çek Ümit, kopar. Başlayabilirsin.
Nasıl tutmam gerekiyor?
Tuttun, eğildim biraz. Uzaktan, çok yaklaşmadan önünden arkaya doğru. Evet.
Vur.
Tamam. Yeter. Önüne doğru tutuyorsun, o zaten kapatacak orayı. Vur. Yaklaş, evet. Bravo.
Yeterli.
Eğilerek. Biraz daha yaklaşabilirsin. Evet.
Az elini oyna.
Önüne tut. Tut önüne, tut, tut. Yaklaş biraz daha. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Evet. Eğitimimiz bugün temel yangın eğitimi ve yangına müdahale eğitimi olarak verdik. Bu eğitimde arkadaşlar yangınları tanıdı, yangın sınıflarını, hangi yangın sınıfına hangi söndürücü maddeyle kullanarak müdahale edeceklerini tanıdı. Daha sonrasında yangın söndürme tekniklerini gördüler. Dumanlı ortamda ilerleme tekniklerini gördüler. Onun dışında kıyafetlerimizi tanıdılar. Kıyafetlerin ne kadar avantajı, dezavantajı olduğunu gördüler. Ekipmanlarımızı tanıdılar. Yani kısaca bugün itfaiyemizi ve itfaiyenin ne işler yaptığını, yaşadığı zorlukları görmüş oldular.